Bel fıtığında cerrahi endikasyonlar. Şimdi bunları sırayla söyleyelim. bir. Hastalığın süresi. Eğer hastanın ağrısı altı sekiz haftayı geçmesine rağmen devam ediyor ve yaşam kalitesini bozuyorsa bu hasta cerrahi için adaydır. altı sekiz haftanın altındaki hastalarda hangi durumlarda biz cerrahi tedavi öneriyoruz? Eğer medikal tedaviye rağmen dayanılmayacak derecede ciddi ağrı varsa, artı hastanın muayene bulgularında ayağında kuvvet kaybı varsa, yine idrar büyük abdestle ilgili problemleri varsa bu hastalarda mutlaka altı sekiz hafta bekleyeceksiniz diye bir kural yoktur. Uygun olan erken zamanda bu hastalara da cerrahi tedavi uygularız. Özetle hastanın ağrısı ve muayene bulgularına göre cerrahi tedavi süresi ve zamanı belirlenir.